Hepinize merhaba arkadaşlar, Fatih Alp Çavdar ve sonunda hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Play Market'ten yeni bir oyun yükledim ve efsane bir oyun adı Solar Smash. Ee, bugün dünyamızın içine geçiyoruz. Valla dünyamızın içine geçiyoruz. Ee, uzun zamandır oyun bulamıyordum Play Market'ten. Hello Neighbor yazdım, gelmedi. Bir şeyler oldu artık. Ee, uzun zamandır oyun arıyorum, bulamadım ve sonunda Solar Smash'ı buldum. Brezilya'nın tam şu arasında bir bomba attım. Çok bir etki olmadı. Çok bir etki göremedim. Evet. Göremedim. Çok bir etki göremedim. Ama şimdi gördüm. Gerçekten süper bir etki. Şu an denizin içinden geçeceğiz. Şuraya biraz hızlı geçin sana. Dışarıdan çıkacak valla. Hay sen. Dışarıdan çık, dışarıdan. Hayt be. Oğlum dışarıdan çıkın. Bir dakika, bir dakika, telefon kasıyor, telefon kasıyor. Kasıyor, kasıyor. Dur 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 ya, dur dur şunu. Oo, çok kötü oldu vallahi ya. Dünyanın her yerinden kara delik açtım. Of. Dünya öldü. Kara delikler dünyanı öldürdü. Aferin. Dünya bir bok. Bir dakika, bu ne? Bu, bu ne oğlum? Yeşil dünya. Bu ne oğlum? İnsanlar öldü. Tükür. Tükür, tükür. Tükür. Evet, süper. Hop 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 hop. Evet, dünyaya roket salgını. Artık dünyanın işi bitmiş mi? Oğlum bitti lan, bitti bitti. Dünyanın işi bitti. Ama bitmeli. Bunlar yoktu ya eskiden ben bu oyunu oynayınca. Şimdi gelmişler. Süper tutturdum ha. Oh. Bu ne? Ha, bunun üzerine biraz roket salgını yapınca bunlar patlıyor.
Süper ya. Evet. Çok küçücük bir şey attım. Ne işe yararsa yeni geldiği için deniyoruz. Hı? <laughs> Bu ne? Ya bu ne etki ya? Etki. Evet. Bu ne ya? Yok, ben inanmıyorum. Böyle bir şey olamaz. Ben bu dünyanı yeniden alıyorum. Dünyayı uzaylı göndereceğim. Uzaylılar tespit eder artık. Uzay uzaylıların böyle araçları varsa tespit ederler artık. Size tespit edin dedim. Brezilya'yı patlatın demedim. Hepiniz gidin. Çiv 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 diye uçtular be. Bir dakika, bunu biraz hızlandırayım. Da, durun durun. Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Bu ne? Kaç kişi? Sıfır kişi, astronot bile gitmemiş. Dünya dön dön dön, şunlar kaçsın. Haydi dünya haydi. Zarar var. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyor lan bu? Ne konuşuyor lan bu? Ne yapıyor lan? <laughs> Ne yapıyorsun? Dünyanı yaracak var arkadaşlar. Lan bir dursana. Dünya yarıldı dünya. Ortadan böldün dünyanı. Yedi milyar insan kaldı. Dur lan. Ne yapayım? Durmayacak yok bu arkadaşlar, durmaz ki. Yiyor lan bu, resmen dünyanı yiyor. Kendisi ölünce bir şey oluyor arkadaşlar ya. Ne yapıyorsun kardeşim, sen bir dur. Sen yerinde dur. Ya sen ne yapıyorsun? Gezegenler hareket mi ediyor? Eder tabii yani. Burada dünyadan başka bir yer yok mu? Dünya mı sadece? Ya bu yedi gezegenden hiçbiri yok mu ya? Güneşten başka. Oy. Dur artık ya kardeşim. Dünyamız. Öleceğiz öleceğiz.
Vurduk G G arkadaşlar biz. Biz G G. Biz G G. Bu artık ne yapıyorsa. Gel dünyamız hayırlı uğurlu olsun. Bir de hareket ediyor bak. Lan dur, bir bıçak değil misin? Nesin lan? Karpuz mu kesiyorsun? Dünya o. Vallahi. Karpuz kesiyor. Artık karpuz kes. Sildi ya, ortadan bölünecek. Bir tane daha gönderdim ben oraya. Patladı. Niye patladı o? Oo, he, bu ne lan? Yiyin yiyin dünya o dünya. Sağlıklı dünya. He. İnsan kalmadı dünyada kardeşler. Siz ne hareket ediyorsunuz artık? Bir dakika durun. Durun bir dakika. Alın işte bu kadar. Dünyanın ağzına sıçtık. Bu neymiş? Hmm. Ha, kalkan bu galiba. Ben demin o dünyanı patlatan şey kalkan sanmıştım. Ama neyse. Kalkanın üstüne bundan attım. Hiçbir şey olmadı. Evet, gördüğünüz gibi kalkanın koruyuculuğu bu kadarmış. Süper. Vallahi artık sözüm yok ya. Bu ne? Durun bir dakika, buna ağaç yakma alacağım. Siz nesiniz abi? Vurmayın vurmayın, durun bir. İnsan kalmadı kardeşim. Sen nesin? Oh. Of. Yeme. Bakın dünyanı alıp yiyor. Süper yani. Bu da süpermiş. Sen de yılansın galiba. Biraz hızlıca. Çok yavaş geliyor. Ye ye, oradan da ye. Yani bir şey kalmadı gibi görünüyor. Artık videoyu da biz bitirelim. dokuz dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bugün Solar Smash oynadık ve efsaneydi. Dünyamızı patlattık. Ya, gelecek bölümde ise Mars'ı patlatacağız. Kendinize bakın. Bay bay.